Beyza ne yapıyorsun Beyza? Ne yapıyorsun kızım? Dur yavrum dur, ne yapıyorsun?
Hepiniz kandırdınız beni. Aptal yerine koydunuz.
Ne duruyorsun? Tut gel. Kızım dur yavrum.
Beyza, Beyza dur konuşalım dur. Bırak.
Ne oluyor burada?
Ne olacak? Kızının kıskançlıktan gözü döndü. Bir tut şunu. Geldi, başı dönüyorum.
Dur Beyza, kendine gel.
İstemiyorum çocuk falan. Kimsenin çocuğunu istemiyorum.
Sen ne duruyorsun burada? İn aşağıya çabuk. Sen de git kızına bak. Kapıyı kapat. Delirdin mi sen? Sana bir sır verdik. Hizmetçilere rezil edecektin bizi.
Bir karar verildi. Artık geri dönüş yok. O kız o çocuğu doğurana kadar bekleyeceksin. Etinden et de kopsa bekleyeceksin.
Sen kendi ağzınla söylemedin mi o kız çok tehlikeli diye? Avcunun içine aldı Cihan'ı. Hepimiz kucağımıza çocuk versin diye planlarken hepimizin kuyusunu kazacak.
Doğursaydın o zaman.
İyice düşündün mü? Sağlıklı bir kız çocuğu. Aldırmak istediğine emin misin?
Evet, eminim. Bana erkek çocuk lazım. Bütün suç sizin. Kendi ellerinizle kurban ettiniz beni.
Ee?
Baba, bana vurdun.
Hak ettin çünkü.
Olmaz. Olmaz. Herkes olur. O hançer denen kız olmaz.
İster beğen, ister beğenme. Cihan tarafını seçti. Sen de kır dizini, otur aşağıya.
Öyle yağma yok. Attığı her adımı bileceğim Cihan'ın.
Beyza, boşandınız siz.
Daha bitmedi. Yok öyle bir şey.
E, alo? Biliyorum. Biliyorum uğrayacağım ben. S- söz verdim ya. Gelince konuşalım mı? Ben e, başka bir yerdeyim şimdi. Hı hı. Hı hı. Ee, daha sürer mi?
Çok mu acelem var?
Abim bekliyor.
Arayan abin değildi bence. Kimle konuştuğunu sormayacağım. Parayı neden aldığını da beni ilgilendirmez. Soyadımı, şerefimle gelecek bir şey yaparsam bunun bedeli çok ağır olur.
Lekelemek mi? Ne demek istiyorsun sen?
Etrafında diyorum, birileri varsa. Güzelliğinin para edeceğine buna inandıran, bundan faydalanan.
Sakın. Sakın devam etme.
Ne oldu? Ağrına mı gitti? Ben sadece uyardım.
Bu kadarı çok fazla. Bunu hak etmiyorum ben.
Bir milyona kendini sat.
Hazırladım sözleşmeyi. Bir bak istersen. Şunu da size vereyim.
Tamamdır. İyice bak. Sonra görmedim falan deme.
Bir şeye mi takıldın?
Burada ödeme için evlendikten sonra yazıyor.
Ne olacaktı? Nikahtan önce hepsini almayı mı planlıyordun?
Yani ben öyle düşünmüştüm. Ben en azından bir kısmını.
Ne kadar lazım?
Ben çıkayım, siz konuşun.
Engin yok. Otur sen de, otur. Ne kadar lazım dedim.
Yüz bin. Çok mu?
At imzayı.
İsminin altına atarsan
Özür dilerim.
önemli değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.